Merhabalar gençler, Sendeyiz Hocam kanalına hoş geldiniz. Paralel kenarda 4 numaralı videoyla karşınızdayız gençler. Bugün size paralel kenardan neyden bahsedeceğiz sevgili hocam? Gençler bugün paralel kenarda alanın ikinci videosudur aslında bu alan, paralel kenarda alanla ilgili 2 numaralı videomuzdur. Bir önceki videoda paralel kenarın alanını nasıl hesaplarız? Paralel kenarda alan bulma formülümüz nedir? Ondan bahsetmiştik. Bu videoda da paralel kenarda alanın ne gibi özellikleri vardır? Ne gibi güzellikleri vardır? Ondan bahsedeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi bu kısımda gençler paralel kenarda alanla ilgili size toplam 4 tane özellik söyleyeceğiz. 4 tane güzellikten bahsedeceğiz. Neden güzellik diyoruz bunlara? Çünkü gençler paralel kenardan sonra anlatacağımız eşkenar dörtgen, kare ve dikdörtgende de bu özellikler geçerlidir. Çalışır. Çok da güzel çalışır. Unutmamak gerekiyor. O yüzden güzellik diyoruz. Önemli bir kısmı inşa ediyoruz burada. Gençler paralel kenarda bir numaralı özelliğimiz köşegenler çizildiği zaman paralel kenarın alanı 4 eşit bölgeye ayrılır. Peki neden? Çünkü hocam paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyordu. Evet, ortalıyordu. Ortaladığından dolayı bu bölgeyle bu bölge bak tek çizgiyi S ise tek çizgiyi S. İki çizgiyi S ise iki çizgiyi S. Tek çizgiyi S ise tek çizgiyi S. Gördün mü ispatı? Tüm alanlar birbirine eşit oluyor. Bu bir. İkincisi bakın iki numaralı özellik. E noktası nedir biliyor musunuz? Bak burada çok hayati bir şey var. Kasıtlı buraya yazmadık, şimdi yazacağız. E noktası nasıl bir nokta biliyor musunuz? E noktasının en büyük özelliği hiçbir özelliğinin olmaması. E noktası herhangi bir nokta. Sadece tek bir özelliği var. O da ne biliyor musunuz? O da şu. Paralel kenarın kenarı üzerinde bulunsun. Paralel kenarın kenarı üzerinde bulunsun yeter. Paralel kenarın kenarı üzerinde herhangi bir nokta aldığımız zaman, bu noktanın paralelleri kenarın köşelerine birleştirdiğimiz üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısına eşit oluyor. Burası S3 ya. Paralel kenarın alanının yarısına eşit. Veya diğer bir deyişle bu S3, bu S1 ile S2'nin toplamına eşit. Hocam neden? Hocam bunu ispatlayabilir misiniz? Bak şimdi bunu nasıl ispatlarız? Bunu nasıl ispat yapalım? Nasıl bir ispat yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Tamam, madem ısrar ediyorsun şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben bu paralel kenarı şöyle uzatsam. Tamam mı? Şunu da şöylemesine çeksem. Tamam mı? Bu şekilde getirsem.
Şöyle. Şimdi burada bir benzerlik şu kısımdan şöyle. Heh. Şimdi bu kısımda bir benzerlik oluşuyor gençler. Nasıl bir benzerlik oluyor biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Şurada kelebek. Hocam bilsek sormayız zaten ya. Kelebeği gördün mü? Gördüm. Peki arkadaşım bu kelebekteki benzerlik alanı bana söyler misin? Hocam E'yi bilmiyoruz ki, herhangi bir noktadayız. Nasıl söyleyeceğiz? Ya E'yi bırak. E'nin sağına ve solundaki kelebek kenarlarına bak. Bak, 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 bak. Bakar mısın lütfen? Bu kenar ve bu kenar. Görüyor musun? Dolayısıyla gençler benzerlik oranı bak şu şekilde çekerek getirdim. Bak şurası aynen şuraya gelmedi. Yani şuranın kısmı S2 ise buranın kısmı da S2 olmuş oldu alan olarak. Hocam bu bize ne sağladı? Şunu sağladı, şunu sağladı. Burası yılansa burası da yılan. Dolayısıyla yılana S3 ise yılana S3 olmalı. Yani S1 artı S2, S1 artı S2 eşit olmalı S3'e. Anlaştık. Var mı sıkıntı? Örnek gösterelim hocam. Örnek gösterelim. Bak şimdi. Paralel kenarımızı vermiş. Tüm alanımızı 168 santimetre kare vermiş. Tüm alanımız 168 santimetre kare ise acaba taralı alanımız nedir? Bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle bir köşegenlerine bir bak bakalım. Köşegenlerini görüyor musun? Köşegenler paralel kenarın alanını 4 parçaya bölüyordu. Hepsi de S, S, S oluyordu. Değil mi? Peki taralı alanlarda şuradaki parçaya, burada sarı güzel mi gözüküyor? Yok, gözükmez. En güzel kırmızı gözüküyor herhalde. A desek, buraya da S desek. Tamam mı? Şimdi gençler şuna dikkat ederseniz paralel kenarda şurada bir kelebek var bakın. Şu kelebeğe bir dikkat edin önce. Bu kelebeği bir göstermem lazım öncesi. Fatsa, Giresun, Ceyhan. Fatsa, Giresun, Ceyhan. Edirne, Giresun, Adana. Bak, Fatsa, Giresun, Ceyhan'da Edirne, Giresun, Adana. Burada bir benzerlik var. Kelebek benzerliği ve kelebek benzerliği benzerlik oranı 1'e eşit. Çünkü iki çizgi iki çizgi. Bir dakika. Yanlış yere gösterdim. Bir daha göstereyim. Şurası köşegenler birbirine ortaladığından dolayı. Şöyle. Tamam. Hocam o zaman burası S ise burasına da S yazamaz mıyız? Tabii ki de yazarsın. Peki paralel kenarda köşegenler alanları eşit ayırmıyor muydu? Ayırıyordu. A artı S ise DGC'nin alanı A artı S ise, değil mi? Şuranın alanı A artı S ise buranın alanı da A artı S olmalı. Evet. Dolayısıyla sevgili gençler burası da burası da A olmalı. Tamam. Kırmızı yazalım dur. Heh.
Tamam. A, S, A, S, selamünaleyküm, aleyküm selam. Tamam. Şahane. Peki buralar S, A, buralar A, S, tamam. O zaman burası da S artı A. Çünkü köşegenler alanı eşit parçalıyor dedik. Öyle değil mi? O zaman sana tüm alanı vererek aslında 4 tane S ve 4 tane A'nın toplamını mı vermiş? Bak her bir parçada S artı A var. 4 tane S ve 4 tane A'nın toplamı 168 santimetre kare ise her tarafı 4'e bölersen 168 bölü 4 S artı A'yı verecek gençler. Hadi gelin 168'i 4'e bölelim. Bakalım kaç çıkacak. 4 kere 4 16. 8'de 4 2 defa var. Evet! 42. S artı A 42 çıktı. S artı A 42'ymiş. Zaten sana S artı A'yı soruyor değil mi? Çünkü S orası, A orası. Çok sağlam soru. Çok sağlam soru. Yani çok basit bir soru gibi duruyor. Çözdüğünüz zaman aa hakikaten güzel falan ama arada böyle özellikle denemelerde falan gördüğümü yakalamak gerçekten mesele. Evet, buna bakalım. GDC 20, ABG 36, EFG'nin alanı kaçtır diyor. Gençler. Gençler. G noktasının özelliği ne? Hocam G noktasının özelliği herhangi bir özelliğinin olmaması. Evet, BC'deki herhangi bir nokta. BC'deki herhangi bir nokta. O zaman gençler Adana, Denizli, Giresun'un Adana alanı tüm paralel kenarın alanının yarısı oluyor. Bu aklımızda duracak. Peki güzel. GDC'yi 20 vermiş. Şurası 20'ymiş. Güzel. ABG 36. Şahane 36. Toplarsanız ikisini Adana, Giresun, Denizli'nin alanı olmaz mı? Olur tabii ki. 20 ile 36'yı topladık gençler. Ne oldu? 56 oldu. Adana, Denizli, Giresun'un alanı. Peki bu alanda dikkat ederseniz EF'ye lütfen dikkat edin. EF DG kenarını ve AF kenarını iki eşit parçaya bölen bir kenar. Orta taban. Dolayısıyla aşağıya paralel olmak zorunda ve paralellik varsa benzerlik var. Alanı yazarken nasıl yazacağız gençler? S, 3S. Çünkü neden? Çünkü neden? Bakın benzerlikte söylemiştik, hatırlayacaksınız. Hı diyeceksiniz burada. Bakın benzerlikte gençler şöyle bir benzerlik gördüğünüz zaman, alanlarla ilişki yaparken pratik olarak S, 3S, 5S tek tek devam edebiliyorsunuz. Çünkü 1 bölü 2 benzerlik oranıysa alan oranı 1 bölü 4 oluyor. Küçük üçgenin alanı S ise büyük üçgenin alanı 4S oluyor. Dolayısıyla S 4S yazabilirsin. Dolayısıyla S buraya da 3S. Peki 4S o zaman 4S 56 mı? O zaman S kaçtır gençler? Her tarafı 4'e bölerseniz 56 bölü 4'ten S'imiz oluyor size 14 olmuş oluyor. Demek ki 14 santimetre kareymiş bana sorduğu EFG üçgeninin alanı. Anlaştık. Var mı sıkıntı? Devam edelim.
3 numaralı güzelliğimiz. Gençler paralelkenarda bir tane köşegeni çizip bu köşegenlerin yanına şöyle DE orta nokta ve DF orta nokta şeklinde çizilirse her bir bölgenin alanı S olmuş oluyor. Çünkü bakın paralelkenarda şu köşegen paralelkenarın alanını ortadan ikiye böler. Bu kısmın alanı 2S ise bu kısmın alanı da 2S'tir. F noktası orta nokta değil mi? SS paylaşacak. E noktası orta nokta değil mi? SS paylaşacak. Çünkü iki üçgende yükseklikler aynıysa kenarlar oranı alanlar oranı olur. Yükseklikler ortaksa, aynıysa değil, ortaksa. Şimdi bakın özelliğimizi burada nasıl kullanacağız? ABCD paralel kenarımızı vermiş. Aslında özellik, güzellik falan filan diyoruz ya gençler, aslında yaptığımız şeyin ne olduğunu fark edin diye söylüyorum. Farkında olarak yapalım diye söylüyorum. Aslında üçgende alanın uygulamalarına devam ediyoruz bir nevi. Paralel kenarda kullandığımız ekstra şeyler ne? Karşılıklı kenarların paralel olması, işte köşegenlerin birbirine ortalaması falan. Bunları kullanıyoruz. Şimdi DEBF'nin alanı 30 vermiş. Yani aslında şuradaki dörtgenin alanı 30 vermiş değil mi? Güzel. Bu dörtgenin alanı 30'muş. Hemen şu DB'yi bir çizelim. Çizelim, çizelim. Çünkü FB'ye K dediğimiz zaman CF'ye de 2K diyor. O zaman K'nın bulunduğu bölgeye alan olarak S dersek 2K'nın bulunduğu bölgeye alan olarak 2S deriz. Dolayısıyla paralel kenarı tam ortadan ikiye bölüyordu değil mi alan olarak bu DB köşegeni? 3S buranın alanıysa 3S de aşağının alanı olur. Hocam kesirlerle uğraşmak istemiyorum diyorsanız, çünkü 3S burası da 3S, çünkü aşağıda iki eşit parçaya böleceğiz. S'i ve 2S'i ikişer katına alabilirsiniz. Kesirlerle uğraşmama adına. Yani şöyle dersiniz. S, 2S demeyelim de K'nın bulunduğu bölgeye 2S diyelim. O zaman 2K'nın bulunduğu bölgeye 4S deriz. Paralel kenarın yarısı 6S olduğu için 3S buraya dağılacak. 3S de buraya dağılacak. Neden hocam? Çünkü iki çizgi iki çizgi demiş. D köşesi ortak olduğu için AED'nin alanıyla DEB'nin alanı kenarlarla orantılı dağılacak. İki çizgiye 3S, iki çizgiye 3S. Gençler tüm paralel kenarı S cinsinden bulduktan sonra işlem yapmaya geçebilirsin. Denizli, Edirne, Bursa, Fatsa'yı 30 demişti. Yani şu kısmın alanına, değil mi? Bu kısmın alanına 30 demişti. 3S burada, 2S burada. 5S eşittir 30 sa sevgili gençler S kaçtır? S 6'dır. Her tarafı 5'e böldüm. Peki tüm paralel kenarın alanı S cinsinden kaç S'tir? Efendim? Evet, 6S burada var hocam. 6S de burada var. Toplam 12S'tir tüm paralel kenarın alanı. S yerine 6 yazarsak 12 çarpı 6'dan tüm paralel kenarın alanı 72 santimetre kare çıkıyor sevgili gençler.
Tamam. 72 santimetre kareymiş tüm paralel kenarımızın alanı. Evet, devam ediyoruz. Akışa bırakalım kendimizi. Evet, 4 numaralı güzelliğimiz. S, S, 2S, 4S. Gençler bunu da vereyim mi vermeyeyim mi falan diye düşündüm ama bunu da vereyim dedim en son. Çünkü nihayetinde şu çok sıklıkla karşılaştığımız şekillerden bir tanesi. Bakın yılan yılan F noktası orta nokta. Dolayısıyla bakın şu üçgenin alanıyla şu üçgenin alanı eşit çıkmalı. Bunu direkt söyleyebilirsin buradan. Paralel kenarda en küçük üçgenden başlayarak alan dağıtmaya gitsek S, S, 2S, 4S üçgende alanı kullanarak dağıtabiliyoruz zaten. Hemen göstereyim size. Bakın şimdi. Burada ilk olarak şuraya S demekle başlıyoruz. Burası S. Şimdi tek çizgiye S. O zaman buradaki tek çizgiye de S'tir. Çünkü F köşesi ortaktır. Tamam mı? FAE üçgenin alanı, Fatsa Adana Edirne üçgenin alanı S ise Fatsa Edirne Deniz üçgenin alanı da S'dir. Çünkü F'den inen yükseklikler ortaktır. Sonra devamında bakış açımı yukarıya doğru kaydırıyorum ve Denizli Adana Fatsa üçgenine bakıyorum. Alanı 2S. Yılanın gördüğü 2S. O zaman burada yılanın da gördüğüne ya kaç yazacağım? 2S yazacağım. Çünkü Denizli'den inen, Denizli'den Adana Fatsa'ya inen yükseklikle Denizli'den Fatsa Bursa, Denizli Fatsa Bursa üçgenine inen yükseklik aynı. Burası 2S, burası da 2S. Ne oldu? Paralel kenarın bu kısmı 4S oldu. O zaman yukarıdaki kısım da 4S olacak. 4S burada, 4S burada. Anlaştık. Kendi sorumuz. Paralel kenar, şöyle elimizi bir çıtlatalım. Paralel kenarın alanı 96 santimetre kareymiş. Çıtlamadı. Bana KLM'nin alanını soruyor. Gençler bakın, paralel kenar alanı 96. Şimdi amacımız şu olacak. Ben şuraya S diyeyim. Tüm paralel kenarın alanını S cinsinden bulmaya çalışayım. Haydi bakalım. Şimdi bu S dediğimiz anda tüm paralel kenar alanını bulacağız, tamam da. Şimdi şuralara geçemiyoruz. Nasıl geçeceğiz? Bakalım. M köşegenlerin kesiştiği nokta değil mi? Köşegenler birbirini ortalıyordu değil mi? Evet. O zaman gençler KM'niz orta taban olmuyor mu? Lütfen dikkat. Attention, attention. KM orta taban hocam. Çünkü iki çizgi yılan, iki çizgi yılan. KM orta taban. CDA üçgeninin orta tabanı. Tamam. Bunu buraya hemen yazdık. Dolayısıyla KM ile AD paralel. Çok güzel, çok güzel. Paralelliği de yazdık. Devam edelim gençler şimdi. Benzerlik oranımız da belli. Bakın 1 bölü 2 benzerlik oranımız var. CK ve yine aynı şekilde mesela CM'nin CA'ya oranı da 1 bölü 2. Gayet güzel değil mi? Çok güzel. O zaman bu 1 bölü 2 oranı gelin şuraya yazalım. Burası K ise, KM'miz K ise DA'mız 2K oldu. Neden? 1 bölü 2 benzerlik oranından dolayı. Orta tabandan dolayı da diyebiliriz. Peki gençler o zaman şurada kelebek benzerliğinden ben S'lerimi dağıtmaya başlayayım. Kelebeği gördünüz mü? Denizli, Adana, Lüleburgaz ve Muğla, Kastamonu, Lüleburgaz üçgenlerinde kelebek benzerliği var. Ve benzerlik oranı 1/2. 1/2 benzerlik oranı. Peki sevgili gençler, benzerlik oranı 1/2 ise alanlar oranı nedir? Lütfen söyleyin. 1/4'tür. Benzerlik oranının karesi oluyordu alanlar oranı. Burası S ise burası 4S. Tamam. Devam ediyorum. Sonuçta KDAM bir yamuk. KDAM bir yamuk. Lütfen dikkat. Kastamonu, Denizli, Adana, Muğla yamuk. Yamuk olduğundan dolayı gençler şu iki bölgenin alanı, bak şurasıyla şurasının alanı da eşit çıkacak. Orayı da o şekilde paylaştıracağım. Ve bunu da nasıl yapacağım? 4S ile S'in çarpımı 4S kare eşittir. Buraya A, buraya da A dersek A kareye eşit olmak durumunda. Buradan A nedir? 2S'tir. Demek ki şuraların alanı da 2S'miş yazıyorum buraya. 2S. Burada yazıyorum 2S. Hocam bunu unuttuk diyelim, karşılıklı çarpımların eşit olduğunu. Başka nasıl yapabilirdik? Alanlar oranından yapabilirdim sevgili arkadaşım. Derdim ki K 2K olduğu için atıyorum işte şurası 2A. Dur maviyle göstereyim. Şurası 2A olsa şurası da A kadar olur. 2A'yı alan 4S ise A'yı alan 2S'tir. A'yı alan S ise 2A'yı alan 2S'tir diyerek de bu 2S'leri yazabilirdin. Tamam. Güzel, çok güzel. Şimdi gençler S, 2S, 2S, 4S dağıtmış olduk. Gelelim şimdi KMC'nin alanını bulmaya. Onu da bulalım şimdi. Bakın, bakın, bakın. İki çizgi, şu iki A'ları silelim. Şekli görmemizi zorlaştırmasın. Şunu da silelim. Bak şimdi bak. Bak, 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 bak. Bakıyor musun? Bak. İki çizginin bulunduğu bölgede ne var? 2S var, S var. Şu üçgenden bahsediyorum. Toplamı kaç S? 3S. O zaman buradaki iki çizgide 3S mi? Geçmiş olsun. Burası da 3S oldu. Demek ki paralel kenarın, bakın şu köşegenden itibaren bakacak olursak yarısını S cinsinden bulduk. 3S, 4S, 6S, 6S de burada 12S. Yani paralel kenarımızın tamamı 24S'miş sevgili gençler. Burası 6S olduğu için burası da 6S, burası da 6S diyerek dağıtarak da bulabilirdim buradaki 3S'i. Onu da söylemiş olalım. Peki 24S 96 ise her tarafı 24'e bölersek S eşittir kaç çıkar? 4 çıkar. Zaten S dediğimiz neydi? S dediğimiz sevgiydi, saygıydı, KLM'nin alanıydı sevgili gençler. 4 santimetre kare. Tamam. Geldi o zaman son soru. Evet, son soru. Sevgili gençler hadi bakalım, buna duk yazmadım ama durdurup uğraşalım. Hadi bakalım göreyim sizi. DE'yi ve EC arasındaki ilişkiyi yerleştirerek başlayalım. DE'ye K dersek EC olur sana 3K. Paralel kenarın AB kenarı oldu sana 4K. Bak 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 benzerlikleri görüyor musun? Oo, her tarafta benzerlik var. Ne yapalım gençler? Bakın EFBC'nin alanı 38 vermiş. EFBC'nin alanının 38 olduğunu biliyorsun. Gelin biz şuradan EB'yi çizerek bir tane yamuk oluşturalım. Tamam mı? Bu yamuğu kullanarak alanları S cinsinden dağıtmaya çalışalım. Hangi yamuğu kastediyoruz? Adana, Bursa, Edirne, Denizli yamuğunu kastediyorum. Hazır mısın bu yamuğu kullanmaya? Bak şimdi bak, alıyorum mavi kalemi elime bak. K bölü öncelikle şu kelebek benzerliğini kullanarak K ve 4K'yı kullanarak bu taradığım üçgenlerin alanlarını yazacağım. K'nın bulunduğu yere S yazacağım. 4K'nın bulunduğu yere 16S yazacağım. Neden 16S yazacağım? Çünkü kelebek benzerliğindeki oran 1 bölü 4. O zaman alanlar oranı 1 bölü 16. Hangi kelebek benzerliği hocam? Denizli, Edirne, Fatsa kelebeği. Denizli, Edirne, Fatsa ile Adana, Bursa, pardon Bursa, Adana, Fatsa kelebeği. Buradaki benzerlik oranı K bölü 4K, 1 bölü 4. Alanlar oranı S bölü 16S, 1 bölü 4'ün karesi. Anlaştık. Sonra devam ediyorum. S 16S'i dedikten sonra devam ediyorum. Diyorum ki 16 ile S, 16S, 16S kare. O zaman burası 4S, burası da 4S sevgili arkadaşım. Tamam. Karşılıklı çarpımları eşit oluyor alanlar. 16S, S, 16S kare, 4S, 4S, 16S kare. Peki. Güzel, tamam. Unuttuk diyelim, K 4K'dan da dağıtabilirdin. Yani şuraya A derdin, şuraya 4A derdin. A'ya S, 4A'ya 4S. 4A'ya 16S ise A'ya 4S buradan da diyebilirim. Ama unutma ya, unutma. Hocam ben bunu unuturum dersen. Bir de şu var. Hocam bu kadar şey var, biz aklımızda nasıl tutacağız? Ben bunları unuturum hocam, hatırlayamam bak. Neye göre programlarsan beynini o gerçekleşir. Kendini gerçekleştiren kehanet. Programlamayacaksın. Unuturum demeyeceksin. Unutmam. Aklıma gelmez bu. Değil. Aklıma gelir bu. Ben bu soruyu buradan yakalarım. Ben bunu affetmem. Bu gözle bakacaksın. Ben bunu hallederim. Ben bunun üstesinden gelirim gözüyle bakacaksın. Anlaştık. Bak sendeyiz hocam öğrencisi. Lütfen. Peki 4S'i dedik. Hocam şurayı nasıl bulacağız ya? Buluruz bak şimdi bak. Abartalım mı? Neyle gösterelim? Abartalım bak. Sarıyla gösterelim bak. Şu üçgeni görüyor musun bak? Bu üçgende sevgili arkadaşım şu EC şöyle çizilmiş. Bakıyorsun K, bakıyorsun 3K. K'nın bulunduğu bölgede S, 4S toplamda 5S yazıyor. K'ya 5S ise 3K'ya 15S'tir. Geçmiş olsun. K'ya 5S ise 3K'ya 15S'tir. Ne oldu? Taralı alanı sana 38 vermişti EFBC. 15S burada, 4S burada, 19S 38'miş. S o zaman 2'dir.
S o zaman 2'dir. Bana tüm paralel kenarın alanını soruyor. Arkadaşım tüm paralel kenarın alanı ne? 16, 4, 20. 20 S burada var. 20 S burada var. 40 S'tir tüm paralel kenarın alanı. Yani 40 çarpı 2'den 80 birim kare çıkıyor sevgili gençler. Tüm paralel kenarımızın alanı. Var mı sıkıntı? Çok güzel. Evet gençler, bugün ne yaptık? Bugün sevgili gençler sizle paralel kenarla alakalı alanda ikinci kısmı anlattık ve paralel kenarı bitirmiş olduk. Bundan sonraki videoda paralel kenarda geliştirici sorulardan bahsedeceğiz. Ama özellikle videoda şu soruyla, aynen bak şu soruyla şu soru gerçekten yani durup tekrar çözmenizi, sıfırdan tekrar çözmenizi tavsiye edeceğim soru tipleri. Gerçekten hem benzerliğinizi hem paralel kenara bakış açınızı geliştirecek sorulardır. Üzerinde yeterince uğraşırsınız. Umarım uğraşırsınız. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.